Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sizi Rıfkı ile tanıştırayım. Bak mamayı ağzına yüzüne bulaştırmış. Rıfkı şöyle bir çerez tabağında kaju uzattım. Kajuyu yiyor bildiğin. Baksanıza. İşte o kadar büyük ama lan onu yiyemezsin. Arkadaşlar kaju normalde zararlı değil diye biliyorum. <laughs> Ama önce bir araştırmak lazım. Ben çekirdek veriyordum. Çekirdeği kırıp verdim. Sonra kaju şey yapınca kaju daha şey oldu böyle, daha yumuşak olduğu için <clears throat> onu şey yaptı. Yani sonuçta bu çerez, yağ oranı falan belli. Zehirleyici bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası içerisinde. Rıfkı, oğlum. Rıfkı, yiyecek mi? Yemeyecek mi? Arkadaşlar bunu ben yiyeyim. Bakın başka neler yiyecek.
Anne bizi bir babamla yalnız bırakır mısın?
Niye orayı kemiriyor anlamadım.
Neyi? Neyi öğreneceğim?
Bir
Babacığım.
çekirdeği kırdım. Baktım çekirdeği. Rıfkı doydun mu? Pişt, bak hele bak.
Yemeğe kalacaksanız Aysel'e haber vereyim.
Oğlum. Oğlum bunu yer misin?
Yıldız. Otursana.
Yemeyecek mi?
Ne oluyor?
Yıldız sen bugün neredeydin? Ne yaptın?
Hiç.
Çekirdeği tam şöyle kıramıyor.
Hiçbir şey yapmadım.
Ucundan biraz böyle şey yaparsam, yumuşatırsam. Şunu yiyecek. Ya oğlum <laughs> şu plastiği bırakır mısın?
Ne yaptığımın da mı hesabını veriyorum?
Aile mahkemesi değil ama eğer sen hırsız arkadaşlar
<laughs> Arkadaşlar çekirdeği çok güzel yiyor ya.
mahkemede hesap verebilirsin. Niye kocana söylemiyorsun kızım?
Hırsız mı? Ne hırsızı?
Aynı zamanda mamayla da besliyorum. Hayır o kabuk. Bak bak oğlum oğlum. Oğlum hayır. Bırak onu.
Ne?
Oğlum.
Aynen o.
Oğlum.
Ben niye şaşırıyorum ki acaba?
Oğlum.
Şahika.
<laughs> Arkadaşlar kabuğu aldı.
Hasan Ali Başkanı
Kabuğu. <laughs> Rıfkı o yenilmez. Bak bunu ye. Aferin sana.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar mama veriyorum. Mama saatine daha var. Günde 3 kere falan mama veriyorum. Şöyle
Benim de iki tane broşum kayıp.
acıktığında şey yapıyor dostlar.
Buraya da geldi. Acaba o mu?
Gelip mama şırıngasına saldırıyor.
Ben sana o iki
Oğlum.
Peki Yıldız, bak bir şey söyleyeceğim. Yani sen bu Ender ve Şahika ile görüşmüyordun yani. Görüştüğün zaman hani bunlar sana kumpas kuruyordu, başına bela oluyorlardı. Ne oldu?
Ben zaten Ender'le Şahika'yla görüşmüyorum. Aramızda kötü. Ama bu Nurgül denen kadın musallat oldu.
Oğlum.
Biz de
Oğlum atlama bak, etrafı kirletiyorsun.
işte böyle bir fikir bulduk. Sırf kurtulmak için.
Sonra bize kızıyorlar.
Ne güzel kurtulmuşsunuz ama. Kimin aklına geldi merak ettim.
Oğlum Rıfkı. <laughs> Yemeyeceksin mi? Arkadaşlar Rıfkı son olarak iyi. Isırmayı falan her şeyi bıraktı.
Arkadaşı.
Elime falan geliyor. Acıktığında, hatta evde halıya falan bıraktığımda koşarak şöyle yanıma doğru, oturduğum yere doğru geliyor. Son olarak göstereyim şöyle. Oğlum gel. Gel oğlum.
Farkında mısınız? Hep ben bilmiyorum.
Gel.
Benim haberim yok. Hep böyle
Aferin sana, kanatların da çıkmış. Arkadaşlar böyle çekirdek, çerez falan şeyler veriyorum. Acıkmış. Şu an elime şey yapıyor.
karşınıza alıp
Bu videomuz bu kadar. Videoyu beğenip abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
İnsanlarla konuşması gerektiğini anlat.